Evet. Hastanede yaramı dikerken söylediklerin geldi aklıma.
O zaman sana bir şeyler anlatabilmek için kafanı patlatmam gerekiyordu.
Şimdi de merhametli olman gerekiyor herhalde. Ha?
Öldüm diye çok korktun öyle mi?
Çok.
E iyi. Kıymetimi anlamışsındır. Bundan sonra bana iyi davranırsın.
Ben senin kıymetini hep biliyorum zaten Neslihan. Allah sana uzun ömür versin. Ki bana aynı acıyı bir daha yaşatmasın.
Ama biz yaşadığımız müddetçe bu acı bizimle beraber olacak. Zamanı gelince bütün sevdiklerimiz bizi terk edecekler.
Şey mi söylemeye çalışıyorsun?
Başın sağ olsun. Baban.
Keşke biraz daha zamanımız olsaydı.
İçini ferahlatır mı bilmiyorum ama en azından birbirinizi affettiniz. Helallik aldınız. Akif Başkan ve Nazlı Selen'in yanındalar. Defin için seni bekliyorlar.